Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde izleyicileri soluksuz bırakacak gelişmeler yaşanıyor. Heyecanın ve aksiyonun dorukta olacağı bu bölümde Şahin, sevdiği kadın Nare'yi Özkan'ın elinden kurtarmak için her şeyi göze alacak. Nare ise içinde bulunduğu çıkmazdan kurtulmaya çalışırken yaşananların ağırlığına daha fazla dayanamayarak kendine zarar vermeye başlayacak. Bu durum yalnızca Şahin'i değil, aynı zamanda Albora ailesini de derinden sarsacak ve büyük bir endişeye sürükleyecek. Nare'nin Şahin'e verdiği değer ve onunla kurduğu duygusal bağ artık gizlenemez bir hal almış durumda. Şahin'in gözü kara bir şekilde Özkan'ı öldürmeye kalkışmasına engel olmak isteyen Nare, çaresizlik içinde kendine zarar vererek Şahin'in bu yoldan dönmesini sağlayacak. Bu dramatik an, Şahin'in duygularını ve değerlerini yeniden sorgulamasına neden olurken, Özkan'ı da ağır şekilde sarsacak. Özkan, bu bölümde ciddi bir şekilde yıpranacak, hem fiziksel hem de duygusal olarak büyük bir çöküş yaşayacak. Tüm bu yaşananların ardından Nare'nin gözünde artık bir geleceği olmadığını anlayan Özkan, ondan ayrılmayı kabullenmek zorunda kalacak. Bu ayrılık, Nare için büyük bir rahatlama anlamına gelecek ve Şahin'le olan ilişkisini daha sağlıklı bir zemine oturtabilmesi için yeni bir başlangıç sunacak. Nare ve Şahin'in ilişkisi önlerindeki tüm engellere rağmen güçlenmeye devam ederken, dizideki olaylar da giderek daha çetrefilli ve sürükleyici bir hal alıyor. Her yeni bölümde izleyicileri şaşırtmayı başaran Uzak Şehir, bu bölümle birlikte hem duygusal hem de dramatik açıdan zirveye ulaşacak gibi görünüyor. Bakalım, bir sonraki bölümde bizleri başka neler bekliyor? Nare ve Şahin'in aşkı artık daha büyük sınavlarla mı karşılaşacak, yoksa fırtınalı günlerin ardından nihayet huzura mı kavuşacaklar? Tüm bu soruların cevabı için bizi takipte kalın. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere.